Arkadaşlar, gördüğünüz bu ağaç kızıl ağaç. Yani yaykın. Hep anlattığımız toprağa azot bağlayan ağaç dediğimiz kızıl ağaç bu. Birçok yerde de görmediniz veya ilk defa görecek olanlarınız olabilir. Nasıl bağlıyor? Hep kendi tomurcuk halinde köklerinde top top bilyeler oluyor deniyor bazı kitaplarda ama size şimdi onu göstereceğim. Topları görebiliyor musunuz? İşte o topları şunlar. Yani kızıl ağaç ne kadar toprağa kök veriyorsa o kadar da azot bağlıyor. İşte bunu şöyle size göstereyim. Bildiğiniz tesbih boncukları gibi. Çok ilginç. Baklagillerden duyduğunuz veya bildiğiniz bir bilgi. Baklagillerde de aynı bu durum var. Özellikle yonca köklerinde genelde görülüyor.